Bugün Jacky'yi 20 seviye yapma yolunda ilerliyoruz. Her videoda aha savaş kutusu. Abi Penny çıktı. Vallahi hiç var ya, hiç şeyim yoktu. Götünü. Şunlara bak ya. Falan da konuşma da hayvanlar özel savaşçı bir şeyleri. Koltuğu az siktir et ya, ne yüz para vereceksin ona ya. Colt ne kim ya? Ne yapalım arkadaşlar? Hadi oynayalım. Abi Penny çıktı. Hiç hiç hiç. Abi hiç hiç. Oha. Vallahi hiç karakter çıkacağından eminim yok. Neyle oynayalım? Tek hesaplaşma atalım. Jacky ile. Videolarımı hep başa sarıyorlar. Bu şarkı bugün dilime dolar mı? Ha, al aşağı var. Güzel. Seni var ya bir al aşağı ederim var ya. Ağzına sıçtım. Abi herkes yiyoruz ya. Üçüne bir vurabilir miyim acaba lan? Oha. Oha. 3 kutuya birden vurdum. Bir kişiyi öldürdük bile. Şunu da öldürürüm hemen. Sıçtım ağzına. Gel gel. Ağzına sıçtım onun da. İki kişiyi öldürdük arkadaşlar. 4 kupa bile kazandık bile. Birinci olursak 14 kupa. Ama birisini daha öldürmemiz lazım. 16 oluruz o zaman. Dur şu iki kutuyu da alalım da Shelly'yi sikeriz. Abi orada Shelly'yi orada sıkıştırmam lazım. 3000 canı var, 4000 oldu, ağzına sıçayım. Vuruyor şu anda. Gel gel, ağzına sıçtım seni, bir sıkıştırırsam var ya olaya. Ya piçe bak, oyun oynuyor benimle ya. Ben amına koyarım ha. Amına. O boom. Bu hesaplaşma. Brawl. Sıkıntı yok arkadaşlar. Nerede olduğunu bilmiyoruz ama aa sıçtık bul. Ananı babanı vuruyor vuruyor vuruyor. Ağzına sıçtım. 18 kupa birden kazandık arkadaşlar. 1 de 3'te. E hani 8?
145. 145'ten 163'e çıktı hayvan gibi. 64 Pro aldık. Arkadaşlar. 18 kupa kazandık bir maçta, ağzına sıçayım ya. Yani bu güzel bir şey, ben niye ağzına sıçayım diyorum ki. Kamerayı ortaya getirelim, ağzına sıçayım nereden gitsem. Ha gel gel, senin ağzına sıçarım kanka. Kaptan kanca. Oha güçlüymüş lan bu adam. Ağzına sıçayım sıkmam. Nasıl bir karakter lan o? Abi ben hiçbir karakter bilmedim. Ağzına sıçayım, iki kupa yedik ya. Ay babanın ya. Ben hiçbir karakteri bilmediğim için onu da bilmiyorum yani. Böyle bir iki tane bir karakter biliyorum sadece, onu bilmiyorum. Demin beni kimin öldürdüğünü bilmiyorum. Ağzına sıçayım. Ağzına sıçayım, bu da şerefsiz. Oh güzel. Ah öldürdük onu. Öldürdük onu. Oha kaç kişi öldürdüler lan böyle. Ağzına sıçayım, 6 savaşçı kaldı. Oha 6 savaşçı kaldı lan. Ağzına sıçar abi Jacky. Jacky. Ananı sikeyim Jacky. Ananı sikeyim, ultisi var. Benim de var. Lan bir tane sık, ağzına sıçayım. Gelme. Gelme. 2 kupa kazanmak için ona girdik. 3 bence bunu ananızına sıçayım, kullanmayacaktım ya. Elimdeydi ya. Bence bunu kullanmayalım diyecektim ama son savaşta kullanırız diyecektim. Kullandık mı? Hadi öldürün birbirinizi ya. Ya ille ben mi öldüreyim yani şunu? Ananı sikeyim. Şerefsiz can dolduruyor şu anda. Ben de dolduruyorum ama ben de şerefsizim o zaman. Ya öldürme ağzına sıçayım ben ya. Sağ ol, hesaplaşma. Gel lan. Aa Primo. Ultisi de yok fakir. Ananı sikim, nasıl vuramadı lan o? Geri zekalı, ultisini nereye kullandım al. Ananı sikerim ha. Ananın baban niye vurmuyor ki o? Adına sıçtım, can doldurmaya gidiyor şerefsiz. Sıçtım ağzına. Abi yine 18 kupa kazandık ya. Arkadaşlar sıçıyoruz kupanın ağzına. Abi iki maçta 36 kupa kazandık ya. Ama 34 olur. İki tane kaybettik çünkü.
Oha, 4 tane birden var lan. Ortasına geçip 4'üne birden vuracağım. Ama birisi gelirse sıçarım ağzına. Ananı babanı ya, bu alacak şerefsiz. Ananı babanı alma, ağzına sıçayım, öldürme beni. Ananı sikeyim ya, orospu çocuğu piç. Ya amına. Abi kişi 4 kupa kaybettik amına. 4 kupa kaybettik ya. O kötü işte burada. Hem kupa kazanabiliyorsun hem kupa kaybedebiliyorsun. Ya abi ben niye herkese giriyorum? Ya ben girmedim abi, benim suçum yok benim. Vallahi yoktu ya. Hey ananı babanı ha. İkisini de aldı şerefsiz ya. Ananı sikim, ultisi de var. Ya amına koyayım, can doldu sana ya. Ay götünü ya. Güzel güzel güzel, orada adam güzel. Siktir ettik onu. Gir lan El Primo ona, ağzına sıç lan. Ben öldüreyim lan onu, ağzına sıçayım. Geri zekalı ona hiç vuramadan öldü mü? Ben de ağzıma sıçtı. El Primo götünü sikeyim ya. Ananı sikeyim El Primo ya. Neyse, El Primo yetişemedi bize. Güzel. Ananı sikeyim, nasıl gördün beni piç? Ananı sikeyim, ben öldürdüm onu ya. Amına koyayım, vursana ya. Ananı sikeyim, ultisi var. Ananı sikeyim, kaç. Ananı sikeyim. Ya babanı sikeyim ya. Nerede lan o piç? Ananı sikeyim, geliyor. Kaç kaç kaç. Ananı sikeyim. Lan sık ananı. Ya piç ya. 6 kupa kazandık. 12 rütbe olduk. Güzel, 12 rütbe olduk. Videolarımı başa sarıyor. Kimse öldüremedik ağzını. Siz için kimse öldüremedik ama ikinci olduk lan. Ha Avrupa. Hayır, buna hiç girmeyek Nani'ye ya. Nani Nani Nani, ağzına sıçayım Nani. Senin ağzına sıçarım, gel. Sıçamayız sıçamayız sıçamayız. Ananı babanı ya. Bir kişi ağzına sıçayım ya. Ya bir vuruşa. 3 kupa kaybettik ya. 3 kupa kaybettik bile ya. 12 rütbeyiz. Kim var orada? Ona girmeyeceğim.
Ben şu 3 tane alırsam. Gel gel gel, bul bul bul. Ya amına koyayım, çok ya yakın. Acayip yakın menzil bu ya. Ağzına sıçtım, gel. Ağzına sıçtım ya. Nasıl amına koyayım ya. Güzel, iki kişiyi öldürdük. Şunlar birbirine girsin, sıkıntı yok. Aferin. Aferin. Ya götüne ha. Ananı sikim, bu beni öldürmesin. Ağzına sıçayım, ben onları aldılar. Onlar ben alacaktım ya. Ağzına sıçayım, canım bitti. Oh. 16 kupa bile kazan. Bilen ağzına sıçayım, konuşmamı sikeyim. 16 kupa daha kazandık. 12 rütbe olduk. Abi dolmuyor ama ağzına sıçayım bu ya. 24 kupa lazım bize. 24 kupa da imkansız zaten. İki maç daha yapmamız lazım yani, sıkıntı yok, güzel. Ağzına sıçayım, birinci oluyoruz, mal mı diyorsun ya. Boş boş ananı babanı ya. Ya götünü sikeyim, ben niye adamlar varken kutulara vuruyorum ki ya. Ya babanı ya. Şerefsiz ya. Hay babanı, 3 kupa daha kazandık ya. Ya ben burada oynamayacağım ya. 46 kupa kazandık, 386 da şey kazandık. Hadi bakalım. Ödül ödül ödül. Mega kutu. 6 de 6 6 6. 7 de hatta. 6. Yandı. Bir abi karakter çıkarmak çok basitime gelmeye başladı ve Pok. Ağzına sıçayım, ben Poco'yu sevmiyorum ki. Götünü sikim Poco senin. Götünü sikeyim. Piç. Piç. Ya amına koyayım ya, ben Crow istiyordum ya. Yani herkes. Götünü sikeyim Poco. Piç Poco. Orospu Poco. Ya ben sevmiyorum ki Poco'yu, amına koyayım, Poco çıktı ya. Hay götünü sikeyim Poco senin. Götünü sikeyim Poco. Piç Poco. Ya amına kodumun Poco'su, götünü sikeyim Poco ya. Arkadaşlar iki karakter çıkardık bir videoda. Penny ve Daryl çıkarttık. Daryl ne ya? Penny ve Crow çıkarttık. Bence iyiydi. Ben de orada gösterdiği ne diyorum ya.
Enderlik. Hayır ya, ben neye ayarlamıştım onu? Aynen. En çok kupaya göre. Ne yapalım arkadaşlar? Oynayalım mı? Ya biz size şunu bir oynayalım.